Saat beş. Şöyle göstereyim. Önce dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bak o kadar emek veriyorum. Bir abone olun. Sizlerle birlikte size WePlay'in nasıl oynandığını gösteriyorum. Hadi bakalım geçelim. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Burada WePlay'in bir sürü özellikleri var. Burada bakın şimdi. Bak burada arkadaşlarınız var. Sohbet edebiliyorsunuz. Böyle. Buna girelim. Dur, durun bakalım.
Evet. Oğlum var lan. Bak konuşanların tek sesini kapatıyorum. Sadece İsmail konuşursa bir şey söylemeyeceğim. İsmail ve Ahfer Enes'e ee, dans eden Peri'yi de biliyorum almayacağım. Zaten almayacağım. Dur dur bir şey söyleyeceğim. Ee, şey yapalım. Video izleyelim mi?
Video çekiyorum diyor.
Güzel bir şey.
Arkadaşlar. Arkadaş.
Ee, Ece, kanka oradan kalksana Ahfer
Arkadaşlar.
Evet, Enes.
Arkadaşlar.
Birini ne yapacağım?
El sallayın. Ben şu anda YouTube çekiyorum.
Ahfer geç oraya. Enes geç oraya.
Arkadaşlar el sallayın.
Dur Ahfer kalk oradan.
Nereye geç?
Ahfer. Ahfer kalk oradan kanka.
Arkadaşlar ben şu anda video çekiyorum da bir abone olur musunuz der misiniz?
Enes gel.
Bu ne?
Enes gel. Enes gel. Benim adım Bok. Beni seven yok. Yok yok benim adım Bok.
Bakın arkadaşlar.
Yapışırım çok.
Gülay, abone olur musunuz der misin?
Suyu hemen. Giderim çok. Önce sarılalım. Dur vedalaşalım.
Bu ne lan?
Sonra spora bak.
Gülay, abone olur musun der misin?
Birimiz tek birimiz çift gel.
Ben video çekiyorum. Hesabım Rabia G K F C.
Konuşmadan uzaklaşırız.
Bir daha geri.
Benim adım Bok.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Benim adım Bok.
Böyle.
Beni seven yok. Yok yok benim adım Bok. Yapışırım. Benim adım Bok. Kokuyorum çok. Lan bir git. Bu ne bak?
Hayır. Aha Reymen Corona.
Bakın arkadaşlar, abone olmanızı istiyorlar. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler şöyle.
Bence tam
Arkadaşlar böyle benim arkadaşlarım falan var. Böyle kişiler var. Şimdi ben azıcık Fabla'yı oynamak isterim. Bu bunların oyunların hepsini gösteremiyorum. En güzel oyun bence bu. Basıyoruz. Açılacak. Böyle yeni özellikler gelmiş. Benim aslında bu oyundan en sevdiğim oyun buydu. Ama artık yeni özellik geldi bu. Böyle karakterim böyle. Ee, peri, peri sessizlik. Videoma e, like atmalarını ister misin? Şu anda video çekiyorum.
Nerede? Ahmet nerede burada?
Peri sessizlik.
Var.
Videoma like atmalarını ister misin? Şu anda oyun oynuyorum da. Film video çekiyorum.
Niye burada iki kişi?
Ha, YouTube. Şimdi adım Rabia G K F C, YouTube'da bilgin olsun.
Niye burada iki kişi?
Abone olmalarını ister misin Peri Sessizlik?
Niye burada iki kişi? Niye lan? Niye?
Yani niye? Çünkü abone olacaklar ve ben yine seriler çıkartacağım. Hadi görüşürüz o zaman, kendine iyi bak. İbrahim.
Üç kişi oldu.
Videoma abone olmalarını ister misin? Video çekiyorum.
Ne?
Videoma abone olmalarını ister misin? Video çekiyorum.
Dört kişi. Beş kişi daha gelsin.
Videoya abone olun da.
Söylerim. Söylüyorum.
Rabia G K F C.
Evet evet. Arkadaşlar.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir de hepinize merhaba arkadaşlar.
Altı numara
Arkadaşlar şu mor olan var ya arkadaşlar. Altı numara o gerizekalı, yani ona takmayın.
Altı.
Şu anda video çekiyorum bu arada.
Altı.
O zaman arkadaşlar videomuza geçelim.
Altı.
Şöyle. YouTube hesabımı da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz.
Kanalının adı ne?
Lan hep
Altı yaran kanalının adı ne?
ne?
Kanalının adı ne?
Rabia G K F C kanalımın adı.
Gargan, gargan.
Bak altı numara. Bak video çekiyorum. Videodan sonra yapabilirsin.
Sana gargan.
Arkadaşlar siz onu takmayın vallahi.
Böyle her, her özellik var, hepsini gösterebilirim. Belediye başkanı köylülerden biriyim arkadaşlar.
Öldürmüş mü bunu?
Arkadaşlar şöyle görevleri yapabilirim. Çok eğlenceli bir oyun. Şöyle düğmeye bastılar. Şöyle benim hesabım böyle.
Arkadaşlar, ne kaç kişi var?
Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, Allah. Şimdi ne oldu tam olarak anlamadım. Ee, galiba Melody Şeker ölmüş. Çok fazla bilmiyorum bunu. Ölmüş olabilir, ölmemiş de olabilir. Çünkü ismi biraz gri. Neyse. Yani bir şey demeyeceğim. Niye düğmeye bastıysanız.
Arkadaşlar bu kişi konuşmuyor. Arkadaşlar altı numarayı takmayın bu arada.
Arkadaşlar biz yedi numarayla beraber yan yanayız. yedi numaranın annesi bugün benim babama iyi bir gece sunacak. yedi numaranın annesi babamla öbür odada sikişiyorlar ama e, kimseye söylememek gerekiyor. E, yedi numaranın kardeşi olacak benim babamdan. Annesinin çok güzel götü var.
Arkadaşlar tövbe estağfurullah.
Babam ona götten gidiyor, ağzına boşalıyor falan. yedi numara
Ya bu ne arkadaş?
Ulan kızım orospu çocuğu.
Mal mısınız?
Ben seni ananı kaç tur siktim. Amına kodumun çocuğu.
Arkadaşlar takmayın ne olur arkadaşlar.
Lan anam benim ya.
Bunun devamı gelirse bir daha çekemem.
Lan dur amına kodum malı. Senin ananı amına açıp sikeyim orospu çocuğu. Kusura bakmayın arkadaşlar, burada bir şerefsiz var. Götünü açan memelerini göster bak. Profiline girin. Bak memelerini göster. Bak ananı sikeyim. Ben ne olduğunu bilmiyorum da yani altı numara dediği çok hoşuma gitti. Ondan devam.
Arkadaşlar video çekiyorum bari desiniz iki dakika videonun sesini kısın.
Vallahi sesini kısardım ama neyse. Arkadaşlar ben hiçbir şeyi bilmiyorum. Vallahi keskin nişancı zaten ölmüş. O yüzden kimliğimi söyleyeceğim yani. Bu neyse, kimliğimi söylemeyeceğim. Bence altı numarayı verelim. Yani Joker çıkabilir diyorsunuz ama gayet de doğru söyleyebilirsiniz. Yani ben bu kadar bir şey biliyorum. Bu kadar.
sekiz numara, yedi numara annesi yüz T L'ye görüşüyor.
Altı orospu çocuğu. Orospu.
yüz T L ve onun annesini becer yedi numaranın
Altı numara ananı sikeyim. Sen bak
Ben sana bin lira vereyim, sen bu yakamdan düş.
yedi numara. yüz T L'ye görüşüyor.
altı numara
yüz T L'ye görüşüyor yedi numara.
altı numara götünü altı numara altı numara götünü ver dur.
Allah.
Altı numara altı numara götünü ver dur.
yedi numarayla altı numara evlensin diye.
Utanma, fotodaki ben değilim ki, internet çekiyor.
Altı
Senin ananı sikeyim. Göt ol.
ananı sikeyim ananı.
Arkadaşlar sesi kısıyorum vallahi.
Mantıklı.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Çünkü vallahi onlar yapıyor. Vallahi ya.
Basacağım bak. Basmak istiyorum.
Ben basacağım.
Bunu basacağım.
Dur on altı saniye var. Beni öldürme ne olur.
Basacağım.
Lan ben basayım, tam bir şey olmaz. Ne yapalım biliyor musun? Ne diyeceğiz? Ben diyeceğim ki altı numaranın Allah belasını versin.
Yok ya küfür küfür edeceğim.
Lan ilk o bastı ya. Arkadaşlar sesi kısıyorum.
Altı numara. Şu beyaz amını sikeyim.
Dın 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 dın.
Beyaz amını. Arkadaşlar Allah aşkına profiline girin. Bak. Nasıl bir kötü var. Bak seksen
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Mevlerine bak. Gel beni sik diyor yani. Gel, gel beni sik. elli T L'ye gel beni sik. Senin anan domaldı domaldı sikeceğim. Babanı sikeceğim ananı. Ana. Yedi numara. Yarın ben eve gelmeyebilir ve altı numara dediği şeyler yapmayı.
Arkadaşlar sizin ne dediğinizin hiç farkında değilim. altı numarayı verin geçin. Joker çıkıyorsa da hakkımı helal etmem vallahi. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu kuzenlerime izleteceğim ama kuzenlerim ne olur kızmayın. Bunlar yapıyor, ben ne yapayım?
Daha bunu televizyonda izleyeceğim ben.
Şimdi Ömer'le sekiz numaranın anası grup seksi yapacaklar benim babamla. Ama neymiş, bedavaya verecekler. Çünkü onlar kasap. Hani diyorum bir elli T L falan vereyim de Ömer'e falan, Ömer'in babasına, sekiz numaranın babasına bir tane sigara alsın. Ama götürmüyorlar parayı. İyi kadınlar, evet.
Arkadaşlar.
Çok kaliteli kadınlar. Şimdi yedi numaranın annesi bağırtıları geliyor öbür odadan. Şişiyor. sekiz numarada babamın yarraklarını yalıyor. yedi numaranın annesi de götünü veriyor. Benim babama diyorlar. Bir de fotodaki ben değilim, orası kötü. Ama her şeyden en sonunda ben.
Bekle bekle bak benim anam yok ha.
Altı numara yardım gel olacak.
Benim anam yok.
Haberin olsun beleşe.
Sekiz numara. Sekiz numara. Gel şu altı numaranın ananı sikeyim. Altı numaranın ananın amına açalım ki domaltalım. Gel yarrağımı yala. Gel. Gel orospu çocuğu.
Arkadaşlar yeter.
Ay yedi numaranın annesi koşuyor.
Ananın amına sokayım.
Babam tuttu onu. Babam yedi numaranın annesi tutuyor.
Ananın amına sokayım.
Şak şak.
Seni domaltacağım.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle siz videoyu izleyin. Ben susuyorum. Ben onlarla konuşuyorum arkadaşlar, bilginize.
Bassana. Bir numara bassana Allah aşkına bas.
Ben basarım.
Bir numara bas. Bir numara bas.
Basacağım. Dur, süre var. on dört, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Altı numara. Annem domaltacak. Amına.
Arkadaşlar bilginize bu oyun anasını siktiler bu üçü.
Ay, ay yedi numaranın annesinin götüne bak. Ne bu, e, ne kadar da büyükmüş, ne kadar yarrak girmiş yedi numaranın annesinin götüne. Böyle şişmiş annesinin götü. Ay, abim de onu sikiyor. Grup yapıyorlar. Annen çok kuvvetli kadın. Sekiz numaranın annesi yine babamın yarrağını yalıyor.
Bak şu an benim anam yok. Senin anan sikti, tamam mı? Benim anam yok. Amına kodum. Senin anan şu an yarrağıma oturuyor. Sikiyor. Zıplatıyorum şimdi. Domaltıyorum yani. Senin de sikiyorum şu an yani. Senin
Lan bir video çekelim dedik.
gelmişinin geçmişinin bütün deliklerini sikeyim.
Küfürleri bastılar.
Orospu çocuğu. Amını sikeyim. Altı numara. Seferde par, seferde pazarda pankart açmış. Ananı sikeyim. Amına kodum. Bak burada amına açıyorum ya.
Arkadaşlar bir video çekelim dedik, ağzımıza
Senin yarrağı bak.
Ay,
sıçtınız.
Numara.
ay yedi numaranın, yedi numaranın anasının
Video full küfürlü.
Yine
e, boğazı
Videonun başına ne koyacağım biliyor musun?
Bak bak.
kanıyor. Sütten.
Üç kişi kavga
Sekiz numara.
Onun
yaptı.
Bak bak.
boğazında kaldı. Süt onun boğazında.
Sekiz numara. Git. Sekiz numara git.
Isırdı. Isırdı babam.
Sokağına git. Götüne bak ne kadar.
Babamın yarrağını ısırdı.
Videomu izleyin, tamam mı?
Ya götüne yarrak girmiş.
Yedi numaranın annesi.
Götüne yarrak girmiş.
Yedi numaranın annesi çok iyi
Peki altı numara.
Sizin götünüze yarrak girmiş de neyse.
çalışıyor.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ben videomu çektim. Görüşürüz. Ben şimdi videoya devam edeceğim. Görüşürüz.